Alalım mı sizi buraya?
Yavaş yavaş.
Tamam. Ben anons ediyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi...
Söyle.
Yok sen anons et sonra söyleyeyim.
Ha, onu yaşamak istiyorum.
Evet. Beni hiç anons etmediler.
Ah, Arda Türkmen.
Hiç. Ha Türkmen evet.
Tamam. Ha.
Biraz sonra menemen yapmayı öğreteceğim sana.
Ha tamam, özür dilerim. Tamam. Şöyle bağlayalım. O zaman Webrazzi'den Arda'yı sahneye alkışlarla alabilir miyiz? Teşekkürler. Teşekkürler.
Ya hiç böyle bitiresim yok aslında.
Yok mu?
Ya biraz önce onları öptü, şimdi beni öptü ya. <laughs> Yani biraz önce onları öptü bugün.
Ne? Ha tamam. Aa, evet. Yok, asıl tehlikeli olay burası.
<laughs> Hiç bitiresim yok aslında. Çok güzel gidiyor ama biz tabii normalde süreyi açtık, iyi de gidiyoruz.
Teşekkürler. Biliyorum.
Bir de şimdi bunları konuştuk.
Evet.
Bir de aslında bunların bir sonu yani şimdi bunları yaptın.
İçeriğini konuşmak lazım. Evet.
Bunların bir etkisi var. Program bitmedi ya, devam ediyoruz. Kaçmamıza gerek yok.
Bitmedi, devam ediyor.
<laughs> Gidiyoruz bitirse.
Hatta hemen çağırayım ben. Benim 7 yıldır beraber çalıştığım sevgili arkadaşım TODO Yapım ortağım sevgili Tolga Doğruer sahneye alalım.
Evet.
Merhaba.
Teşekkürler.
Selam. Şimdi bunlar, ya şöyle geçelim abi direkt biraz çünkü hızlı bir şey yapalım.
Oturalım mı?
Şimdi böyle mükemmel işler çıkıyor.
Slide.
Evet.
Yani aslında işin biraz da özü bu. İyi örnekte de göstermiş olduk.
Evet.
Ve bunların ciddi bir etkisi var.
Bak.
Biraz şu sayılar ne etki yaratıyor, ne oluyor falan bir yaşayalım.
Tabii. Tabii.
Rakamları senden alalım.
Merhaba herkese. Tolga Doğruer ben. Hayrettin'le 7 yıldır beraber videolar yapıyoruz. Şimdi aslında neler yaptığımızı anlatmadan önce sizin önünüzde bir şey denemek istiyorum. Bir Facebook sayfamızı açabilir miyiz Doğukan? Bizim bir tane Facebook sayfamız var. Aslında ilk biz Facebook'ta başladık bu işlere. Şu anda 2.7 milyon takipçimiz var ve aylık ortalama 10 milyon erişime ulaşıyoruz. Şimdi biz burada konuşurken orada bir ileti yazmak istiyorum. İletiye de direkt bir şey alacağız. Bir şey yazar mısınız Doğukan? Bir video çeksem kimler bize eşlik eder diye bir ileti yazar mısınız oraya? Şimdi
Hazırlamış, copy
paylaşıyoruz.
Yalnız kopyalayıp yapıştırdı ya.
paste etti abi. Copy paste etti.
Evet. Bir de şu sunumu alabilir miyiz buraya Doğukan? Şimdi biz Hayrettin'le beraber bu videoları üretiyoruz. Aynı zamanda başka video prodüksiyonları yapıyoruz. Biraz önce izlediğiniz gösteriyi de üniversitelerde yapıyoruz. Bugüne kadar yüze paylaşsın o,
Burada yazdı, paylaşmadı. Paylaşsın mı?
Paylaş.
paylaşırken de aksın orada.
Yani tam olarak mesajı vermezseniz yapmıyor oradaki arkadaş. Değil mi?
Evet, tam komutla.
Doğukan. Tam komutlu olması lazım. Yani buyurun.
Tamam, teşekkür ederim. Sunuma geçebiliriz bu arada şey.
Nasıl bir tepki geliyor bu arada hakikaten? Ha, hem sunum hem o yapamadı galiba değil mi?
O şimdi biraz aksın, ondan sonra görelim.
Tamam, okey.
Bu Facebook sayfamız 2.7 milyon kişi ve haftalık 2,5 milyona yakın bir erişimimiz var orada.
2.7 milyon.
Şimdi biz uzun yıllardır videolar yapıyoruz. Aslında bu videoları kendi keyfimiz için yapmaya başladık ilk başta. Genelde markalarla ilgili bir şeyimiz yoktu. Kendimiz videolar yapıp internete koyuyorduk.
Ne çektim be Hayrettin? Ne çektim be diyorum.
Ya.
Ve bu videolar çok izleniyor hale geldi. Ortalama burada bir aylık bir izlenmemiz var Hayrettin kanalıyla ilgili. Bizim aylık son 28 günle ilgili 12 milyon civarında izlenmemiz var.
Aylık.
Ve orada gördüğünüz gibi 27 milyon dakika izlenmemiz var.
Şeyimiz çok iyi, kitle tutmamız. Yani insanlar bir Hayrettin videosunu açtığı zaman neredeyse sonuna kadar izliyorlar. Ki bu çok önemli bir şey bu. Daha sonra biz videoları Amerika'ya taşıdık. Aslında 3 yıldır Amerika'da videolar yapıyoruz. Ve şeyi gördük, Amerika'da yaptığımız videolar çok daha fazla etkileşim alıyorlar.
Ama mesela şey değil mi? 3 yıldır yapıyoruz Tolga yani dedi ama Johnny bir tane demek ki bir patlayıcı video lazımmış.
Kırılım noktasıydı. Evet.
Johnny Depp videosundan sonra videolarımız izlenmeye başladı tam anlamıyla.
Evet, izlenmeye başladı. Şimdi mesela bir tane örnek aldık burada. Amerika'da Türk gibi yaşamak videosu 4 milyon organik izlenmeye ulaşmış. 42 bin like'ı var. Ki çok iyi bir rakam ki bu videonun yayınlanması sanırım 5 ay falan oldu. 5 ayda böyle bir rakama ulaştı. Organikte böyle çok iyi rakamlara ulaşabiliyoruz. Tabii şimdi bu sayede çok güzel bir organik kitlemiz oluştu. Ve insanlar her hafta bizden video bekliyorlar. Biz çünkü her hafta her pazartesi Hayrettin'in kanalına bir video yüklüyoruz. Daha sonra da markalarla çalışmaya başladık. Şöyle bir çalışmaya başladık. Biz dedik ki zaten organik bir kitlemiz var. Biz markaları videolarımızın içine bir şekilde yerleştirirsek, onları arkamıza alırsak beraber fayda sağlayabiliriz bu işten diye düşündük ve çalışmaya başladık. Şurada iki tane viral video örneği var. Bir tanesi geçen sene Çabuk Çorba'ya yaptığımız bir videodur. Çabuk TV sayfasında yayınlanmış 950 binlik organik bir izlenme ki 3256 tane like'ı var. Bir marka kanalında like sayısı çok olmuyor. Yani aslında like'lar ve paylaşımlar çoğaldıkça videonun organikliği ve viralliği artmış oluyor. Çabuk Çorba'ya bu işi yaptık. Çok fazla like aldı. Birçok videomuz var orada yaptığımız. Bu da geçen hafta bir oyun firması için yaptığımız bir video. Daha bir haftada 260 bin izleme ve 7000 like'a ulaşmış. Hiçbir paralı izletme yoktur videolarda. Tamamı organiktir. Böyle içerikler yapıyoruz. Sonrasında markalara da şöyle işler yapabiliyoruz. Geçen sene gene Çabuk Çorba ile bir yıllık bir anlaşma yaptık. YouTube kanallarını 1800 aboneden 10 ayda 35 bin aboneye çıkarttık. Gene tamamı organiktir. Ki içindeki videolarımız da çok izlendi. İzlenme sayıları da çok fazla oldu.
Bıraktığımızda da bu rakam değil mi? 34 bin.
Tabii.
Şu an yine artmış değil mi?
Bu şu an bu şekilde tabii içerik koydukları zaman artmaya devam ediyor oluyor falan. Aynı zamanda bu iki tane onlara yaptığımız reklam işidir. Yine Çabuk Çorba'ya ki bunlar 6 milyon ve 3 milyon. Tabii ki bunlarda reklam izletmeleri de var ama çok organikleri de fazla olan şeyler. Burada da bugüne kadar yaptığımız markalar var, çalıştığımız markalar. Biz genel olarak markalara videoları yapıp organik olarak yayılmasını sağlıyoruz. Ve insanlar aslında eğlenerek o videoyu beğenmesini, paylaşmasını bir şekilde markaya fayda sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Böyle koşturuyoruz.
Valla şu anda şimdi Hayrettin, şimdi ortada sonuçta bir yapım şirketi var, bir Hayrettin var.
Hayrettin dışında başka kanallar var mı burada sizde?
Yeni yeni başladık. Şimdi Hayrettin ikinci kanalını açtık. Bu arada Hayrettin 2'yi yapıyoruz.
Evet, onu gördüm geçen. Hayrettin 2'nin farkı ne Hayrettin'den?
Şu, Hayrettin 2'de aslında şaka olmayan daha çok vlog videoları yapıyoruz. Şu anda bayağı vloglar arttı ya. Yani hakikaten insanların özel hayatını merak ediyorlar.
Evet, evet.
Gittiği zaman işte çekiyoruz falan, anlatabiliyor muyum? Daha çok böyle özel hayata yönelik şeyler yapıyoruz ve hakikaten Tolga bana, ya ben demiştim ki aslında çok hani net konuşayım bunu.
Hı hı.
Ya birinci kanaldan yayınlarım ne olacak yani, herkes birinci kanala geliyor nasıl olsa.
Hı hı.
O da güzel bir şey söylemişti bana. Hani oranın kitlesi farklı.
Adam oraya gülmeye geliyor.
Oranın başka bir kitle izleyebilir.
Hı hı.
Biz başka bir kanal açalım. Hakikaten de öyle oldu. Yani bayağı şu anda kaçta? İkinci kanal?
Şu anda 140 bin civarında ikinci kanal.
140 binde. Yani bir ay oldu mu?
1,5 ay falan oldu.
1,5 ay önce açtım.
Ama çok iyi videolar oldu tabii.
Biraz önce Ersan'la da konuşurken sormuştum. Yani şimdi artık toparlamaya başlayacağım çünkü kimseyi de trafiğe de bırakmak istemiyorum fazla ama Ersan'la konuşurken sordum. Böyle ipuçlarınız var mı? Mesela o dedi ki biz 4'te video yayını alıyoruz. Siz mesela her pazartesi yayın alıyoruz dediniz.
Bizim alışkanlıklarımız var. Biz bu arada tabii maalesef şey yapamıyoruz. Biz günde 3-5 video yüklü yapamıyoruz.
Tabii bir tane alıyorsunuz.
Çünkü bizim şöyle bir durumumuz var.
Belli bir saatte mi giriyor video yayına?
Belli bir saate giriyor ama
Tabii.
Pazartesi 8 falan gibi bir şey miydi?
Yani pazartesi günü 8'de evet.
bizim biraz prodüksiyonumuz çok fazla olduğu için, çünkü bizim bir Hayrettin videosu çekip onu kurgulayıp
Tam pazartesi 8 mi? Attım tuttum ya burada. Tam 8 mi yani?
tabii 8.
Sen hakikaten nasıl aklın tuttun?
Ha,
Biliyor
Pazartesi 8.
pazartesi 8.
muydun yoksa? Ben biliyorsun diye.
Yo, pazartesi 8 dedim yani uydurdum.
Bilinçaltı bence.
Bilinçaltı olabilir belki.
Bilinçaltı.
Belki de kanala giriyorum fark etmeden görüyor olabilirim yani öyle olabilir.
Tabii, tabii.
Aynen, aynen, aynen. Büyük ihtimalle.
Her pazartesi 8'de yayınlıyoruz. Maalesef çok sık yayınlayamıyoruz çünkü bir videonun yapılması ve yayına hazır hale getirilmesi 5 gün falan sürüyor.
Ama insan Amerika videosu bekliyor biliyor musunuz?
Evet.
Evet. Ya sen de demin söyledin ya bize, aslında güzel bir şeydi o.
Öyle bir gerçek de var ya. Ben evet. Evet.
Yani hayır, bir sürü video var ama Amerika daha ilgini çekiyor senin.
Evet, ilgimi çekiyor. Yani Türkiye'de de çok güzel ama mesela benim mesela öğrenci evi tamam gülüyorum, izliyorum falan ama bir yere kadar.
Tabii.
Yani Amerika videosu
Hı hı.
Tabii.
gülüyorum ya böyle daha böyle bir hoşuma gidiyor.
Aynen.
Ya size şey de söyleyeyim yani kitle kim hakikaten?
Bizce herkes.
Yani hı?
Yani aslında sırf Y kuşağı gibi
Ya çünkü mesela sizde
Bizim kitlemiz mi yoksa?
düşünmemek lazım.
çok genç kitle falan diyemeyiz yani.
Yok.
Ben de izliyorum ve ben de gülüyorum yani şimdi.
Yok. Sırf Y değil yani bizimkisi.
Ama kaçtan başlıyor mesela bizim yaş oranımız?
Bizim böyle 8'den de başlıyor. Aslında internet kullanmaya başlayan herkes kullanıyor. Böyle 60 yaşında amcalar, teyzeler de bizi çok sevdiği olabiliyor, denk geliyor.
Hı hı.
Ama ortalama genç kitle çok fazla izliyor bizi.
Vallahi süper.
Aynen.
Sen daha önce Webrazzi ödüllerinde ödül verirken konuşmuştuk. Hala YouTube gelirleri düşük mü?
Ya hala bu YouTube gelirleri niye düşük ya? Hala düşük. Yani diyeceksin ki Hayrettin nereden para kazanıyorsun?
Yani siz tamamen markalar çalışmaktan kazanıyorsunuz yani.
Evet. Evet öyle kazanıyoruz yani baktığın zaman.
Bu arada İzlesene de bir şey yapıyorsunuz galiba değil mi siz?
Nereye?
İzlesene.
İzlesene.com'da da bir şeyiniz var galiba.
İzlesene de yapıyoruz. Yani aslında bizim iki tane paylaşım yaptığımız kanalımız var. Bir tanesi YouTube, bir tanesi İzlesene.
Facebook var mı planınızda?
Facebook bizim destekleyicimiz. Aslında bütün paylaşımları oradan yapıp iki tane ana kanaldan videolarımızı yayıyoruz.
Hı.
Facebook'a yüklemiyoruz video çok fazla.
Hı hı.
Ama bizim aslında gelir modelimiz hiçbir zaman YouTube'dan kazanalım, İzlesene'den kazanalım olmadı. Çünkü tıklarla para kazanmaya çalışırsak Türkiye'de şu an maalesef bir şey kazanamıyoruz.
Hı hı.
Hep markalara bir şekilde bir iş yaparak para kazanıyoruz.
Hı.
Çünkü böyle bir organik kitlemiz var ki Amerika videoları bence markalar için çok iyi. Geçen sene Amerika'ya markalarla gitmeyi düşünüyorduk. Çok zamanımız dardı. Tek başımıza gittik. Bütün masrafı da kendimiz yaptık bu arada. Yani gidip orada
Tabii.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hani bunu da <laughs> söylemeden yani Tolga dedi ya demin, biz haftada bir video koymak zorundayız. Çünkü bizim videolarımızın
maliyeti.
Üretim süresi var yani.
maliyeti yüksek yani.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Çünkü yani biz geçen sene Amerika'ya gittik. 6 kişi ekip gittik.
Bu arada Facebook'a da bakalım. Bu daha deminki o testimizin sonucuna bakalım bir.
Evet, Facebook'u bir açabiliriz. 6 kişi gittik Amerika'ya en son. 6 kişinin ulaşımı, konaklaması, araba kirası, yemesi, içmesi çok ciddi maliyet tutuyor. 30 video çekiyoruz.
Bir de Star diye illaki business uçacağım diyor değil mi? Öyle huyları var.
Söyler misin? Gerçeği söyler misin?
Uçmuyoruz hiç.
Yok.
Aktarmalı gidiyoruz.
Yok ben hiç gitmiyormuşum meğersem o şey efektmiş benim.
Aktarmalı gidiyoruz.
<laughs>
Ben gibi o efekt, Bıyık da yaptı.
Efekt.
Şu anda bu arada o ileti 8874 kişiye erişmiş. Like sayısı 630'da, 200'de yorum var orada gördüğünüz gibi.
7 dakika mı oldu?
200 yorum.
Evet. Aşağı kaç dakika olmuş Doğukan, biraz yukarı çıkar mısın? 7 dakikada evet 640 like'ı var, 200 yorum var. Muhtemelen akşama kadar 5000 civarı like'ı ve 2500 civarı yorumu da bulabilir.
İyi bu arada, Allah bereket versin. Yani her gün
Allah belki var. Ama dediğinizi yapacaksınız şimdi.
Efendim yapıyoruz.
Dediğinizi yapacaksınız artık yani.
Bir kişiyi Amerika'ya götürüyoruz şimdi mesela.
Ciddi mi?
Tabii.
Vay.
Bu sene biraz konsept değiştirdik. Bu sene Amerika'da ünlülerle bir şey çekeceğiz. Türkiye'den 5 tane ünlüyü alıyoruz. Amerika'ya götürüyoruz. Onlarla bir şey çekeceğiz.
Amerika'dan ünlü dediğin Türkiye'den götürdüler mi?
Türkiye'den götürüyoruz.
Türkiye'den götüreceğiz tabii.
Ha, ama güzel.
Hem
Kelime orada iyi oldu. Yani orada ben şey bekledim.
Ama
Hayalini kurdum. Yani Johnny Depp sağ olsun teklifimizi kabul etti. <laughs> Falan.
bu arada şey de yapıyoruz. Şimdi bir markayla bir iş yapıyoruz. Bir tane normal vatandaşımızı alıp bizim hayranımızı alıp götürüp bizim videolarımızı oynatacağız. Öyle bir şey yapacağız.
bir hafta konaklatacağız orada.
Abi ben seni Survivor etmeni istiyorum ya.
Eğlence. Survivor ama.
Senin bir Survivor yaşaman lazım bence ya.
Bana herkes Survivor diyorlar bu aralar ya.
Sen Survivor sen çok iyi olur ya.
Tamam. Tamam gidin, herkes istiyor var tabii ki.
Çok eğlenceli olabilir yani.
Olur mu? Ben çok beceriksizim ama oyunlarda falan ya.
Değil mi? Survivor'a kaçak girebilir misin acaba ya? Domini'ye falan böyle.
Ya da ben Survivor'a girsem kaçsam.
Gireriz ya.
Böyle insan bir tane motor tutsan kiralasan kendi kendine adaya falan çıksan böyle trollesen
Oraya gireriz aslında. Yapsak olur aslında.
Tolga çok istiyor
etrafı.
Biz bu sene şeye gidiyorduk.
benim Survivor'a girmemi.
Oscar'a girecektik. Oscar'ı trolleyecektik. Ödül törenine ama burada işimiz olduğu için gidemedik.
Ya evet, bir şey söyleyeceğim. Bu Johnny Depp olayı var ya. Aynısını Oscar ödül törenlerinde yapacaktık. Kim Kardashian geldi diye. Ama denk getiremedik yani, yapmadık.
Kim kardeş mi olacaktın sen?
Evet.
Davetiye falan her şeyi hazırlamıştık. Gidiyorduk ama burada iş vardı.
Yani evet.
Yalnız şey enteresan ya. Ya Hayrettin'e benim bakış açım şu seviyede. Şş, oğlum şuna konuşsana. Şş, şuna baksana falan yani. Bulduk ya deliği şey yapalım yani kullanalım.
Tabii kullanalım.
<laughs> Ha, Survivor'a gitsene motor tutarsın böyle gidersin falan.
Tabii yani. Teşekkür ederim bu arada.
<laughs> Yukarıda paraşüt atlasana Survivor'a. <laughs> Abi çok teşekkürler abi. Çok keyifli.
Biz teşekkür ederiz.
Daha muhabbet gider yani. Bayağı bir gider.
Gider. Aynen.
Son bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Aslında biz işte Hayrettin diye bir marka oluşturup 7 yıl boyunca markalara hem fikir anlamında hem
Yalnız marka saçını bozdu. Onun farklısınız değil mi?
Ha.
Bak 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 saça.
Evet, biraz öyleydi.
Saç o değil.
Tamam, bunu indireceğiz biz o zaman. Biraz daha indirelim.
Ya da tam tersi oraya döneceksin geri falan.
Şöyle yapayım. Döneyim mi?
Yani.
Böyle bu mu o mu? Hangisi? Tamam, sen karar ver.
Ya şimdi sen böyle şey oldu. Yakışıklı karizmatik adam tribine geçtin, tamam mı?
Tamam. Bunu bir kere daha söylemiştin.
Daha önce şey böyle şopar genç falandı yani. Tamam böyle şimdi ya hayır böyle daha eskisi tam şeydi yani karakterdi.
Tamam. Teşekkür ederim abi. Daha karakterli.
Yani daha çizgi karakterdi. Şimdiki bayağı böyle cool abi oldu yani şekil yapıyor.
Okey. Yine kafamızda bir şey var aslında. Bir stratejik planlama var. Yine oraya doğru gitmekle alakalı aslında böyle bir şey yaptık ama bilmiyorum hani.
Bilmiyorum yani öbürü daha hayal kahramanı. Yaptığı her şey kabul edilir falan ama şimdiki gerçek insan. Yani
Evet. Daha çizgi animasyon geliyordu sana belki de o, değil mi?
evet.
Olabilir.
Şimdi bayağı adam gibi adam oldu yani.
Tamam.
Oturuyor.
Ha, adam
Değil mi?
<laughs>
değilim ben ya.
Evet.
Ben animasyon kalayım. Ne yapayım?
Ben ilk Hayrettin Webrazzi ödüllerini kazandılar işte bu sene. Ocak ayında ödülünü Hayrettin geldi. Ben Hayrettin'i böyle şimdi dikkat etmemişim. Yani videoda izliyorsun ama kafanda bir Hayrettin var ya. Şimdi Hayrettin mi geldi böyle uzun boylu, böyle renkli gözlü falan bir adam böyle. Dedim bu bayağı dedim düzgün bayağı insan yani. Hatta söyledim yani. <laughs> Hayır yani şunun için söylüyorum ya kötü bir şey söylemiyorum yani.
Bak fark etse oturuşum değişti sana karşı.
Şimdi adam çünkü normalde videoda böyle don atlet falan görüyorsun. Böyle gidiyor karpuz patlatıyor falan bir şey yapıyor. Şimdi o gün bir geldi bir de böyle ya işte o ben o abi bak hayal kahramanı çünkü.
Sen istiyorsun don atlet de gireyim yanına. Karpuzu patlatayım yanına. Tabii hayal kahramanı.
Ya o zaman kabul ediyorsun her şeyi. Ama adam bir geldi böyle o gün de böyle şık giyinmiş falan ödül almaya geldi falan. Aa dedim bayağı dedim uzun boylu böyle bir tipmiş yani.
Tabii. Hiç unutmuyorum bak, çok, yüzün çok şok vaziyetteydi.
Evet. Kaydı var canım ben bayağı tepkim var yani dumur oldum böyle. Ben Hayrettin'e daha şopar bir şey bekliyorum yani. Vallahi
Senin için şoför olacağım bir gün.
lütfen yani biz seni o pislik halini seviyoruz yani.
Senin için sadece, tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok sağ olun. 4.30'da bitireceğiz. 5'te bitiriyoruz. Siz de müsaade...
Şu istatistiğe son bir bakalım mı?
Ha pardon ya bakalım bakalım.
Bir istatistiğe bakalım. Bu arada biz biraz önce söylüyordum, markalara hem fikir anlamında hem prodüksiyon anlamında destek verip bunları üretip sosyal medyada paylaşılmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Ve organik iyi izletmelere ulaşabiliyoruz.
Evet.
32 bin.
Şu anda 32.000 kişiye ulaşmış. 800 tane like var. İyi gidiyor. 300 tane yorum var zaten altında şu anda.
Vallahi süper.
Durum öyle.
Yani aslında bizdeki olay en güzel şu. Kendin pişir kendin ye, değil mi? Yani biz kendi videolarımızı kendimiz üretiyoruz.
Evet.
Ama dışarıdaki prodüksiyonları da alıp onlara da üretim yapıyoruz.
Evet.
Yani aslında tam bir yapım ve üretim modundayız.
Evet.
Evet.
Bu çok güzel bir şey.
Ve keyif alarak yapıyoruz.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Vallahi süper. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.